Yaşlanan Orhan Bey'in yerine askeri işlere Süleyman Paşa bakmaktaydı. Beyliğe yeni katılan Karesi emirlerinin tavsiyeleri ve arzuları neticesinde şehzade bir yolunu bulup Rumeli topraklarına akınlar yapma niyetindeydi. Osmanoğullarını Boğaz'ın ötesine taşıyacak olayların fitili Konstantinopol'de yakıldı. İmparator üçüncü Andronikos bin üç yüz kırk bir yılında vefat etti. Yerine dokuz yaşındaki oğlu beşinci Ioannis Paleologos geçti. Çocuk imparatorun naipliğini annesi Savoyalı Anna yapmaktaydı. Ordu komutanlığı ve yönetim ise ölen imparatorun en yakın dostu Ioannis Kantakuzenos'taydı. Pelekanon Muharebesi'nde başkomutan olarak Türklerin karşısına çıktığını bildiğimiz general, dostunun ölmesiyle sıkıntıları tek başına sırtlamak zorunda kaldı. Bir yandan Türkler, diğer yandan Bulgarlar akınlarını sıklaştırırken, batıda Balkanların en güçlü liderlerinden Sırp kralı Stefan Duşan, Doğu Roma'yı bir hayli zorluyordu. İmparatorluk bu üç tehlike arasında günden güne zayıflıyordu. İmparatoriçe Anna ve oluşturduğu hizip Kantakuzen'i tehdit olarak gördü. Sefere çıktığı bir sırada İmparatoriçe onu tüm görevlerinden azletti. Bu durum karşısında ordunun desteğini alan Kantakuzen, kendisini Dimetoka'da rakip imparator ilan etti. Onun bu hamlesiyle Doğu Roma'yı ekonomik ve toplumsal bir infiale sürükleyecek yeni bir iç savaş başladı. Bu iç savaş Doğu Roma üzerindeki emelleri olan tüm gruplara yarayacaktı. Durumdan ilk yararlanan iç savaşta beşinci Ioannis'in yanında duran Stefan Duşan oldu. Sırp lider, Serez'e kadar sayısız kenti ele geçirdi. Kendisini tüm Sırp ve Yunanların çarı olarak gören Duşan'ın amacı, Konstantinopol'ü alıp Balkanlarda yeni bir Roma ihdas etmekti. Kantakuzen düşmanlarına karşı Aydın Bey'i Umur'dan destek istedi. Umur Bey defalarca Trakya'ya gelip Kantakuzen'le omuz omuza savaştı. bin üç yüz kırk dört yılında Umur Bey zor duruma düşünce Kantakuzen'e yakın ilişkileri olan Orhan Bey'den yardım istemesini öğütledi. Umur Bey'in sözünü dinleyen imparator Orhan Bey'le temasa geçti. Onun desteğini alabilmek için bin üç yüz kırk altı yılında kızı Theodora'yı gelin olarak Orhan'a yolladı. Böylece Kantakuzen, Aydın, Saruhan ve Osmanoğullarının üçüyle de ittifak kurdu. bin üç yüz kırk yedide Kantakuzen kimsenin yardımı olmaksızın İstanbul'a girip iç savaşı bitirdi. altıncı Ioannis adıyla kıdemli imparator olarak taç giydi. Küçük Ioannis ise ülke yönetimine karışmamak kaydıyla ortak imparator olarak kalacaktı. Ioannis Kantakuzenos, Orhan Bey ile bağlarını koparmadı. Hatta iki hanedanın mensupları sık sık Üsküdar'da bir araya geldiler. Türklerle iyice yakınlaşan imparator, onlarla daha iyi anlaşabilmek için Türkçe dahi öğrendi ve ordusunda paralı asker olarak Anadolu Türklerine yer verdi.
İmparator iç savaşı bitirmişti bitirmesine. Ama Doğu Roma'nın kan kaybı bir türlü durdurulamamıştı. Kefe'deki Türk-Moğol kuşatmasından kurtulan Cenevizli denizciler, Avrupa tarihinin en büyük yıkımlarından biri olacak olan vebayı İstanbul'a getirmişti. Avrupa ve Asya'yı kasıp kavuracak veba, birkaç ayda İstanbul nüfusunun yüzde seksen ila seksen beşini öldürdü. İmparatorluk coğrafyasına adeta elinde bir orakla Azrail girmiş, tarladaki ekinleri biçer gibi tüm nüfusu biçip geçmişti. Beldeleri ıssızlaşan Bizans'ın diğer bir sorunu Sırp kralı Stefan oldu. İç savaş sürecinden bolca yararlanan kral, Bizans üstündeki baskısını daha da arttırmaya yönelik politikalar izledi. bin üç yüz kırk sekizde imparator Türk dostlarından Stefan'a karşı yardım istedi. Orhan Bey oğlunu Trakya'ya yolladı. Bu Osmanlıların Boğaz'ı ilk ciddi geçişleriydi. Umur Bey o sıralarda vefat ettiği için asıl gücü teşkil edecek Aydın kuvvetleri gelmeyince Bizans'ın planları suya düştü. Süleyman Paşa Kavala'ya kadar ilerlese de düşmanının gücüne karşı koyamayacağını anlayıp geri döndü. Sırplar Makedonya, Epir ve Teselya bölgelerini ele geçirip sınırlarını hiç olmadığı kadar büyütmeyi başardılar. O esnada Kantakuzen'in başına gelen diğer bir belada Ceneviz'de yapılan savaştan yenik ayrılması oldu. Selanik, imparatorluğun ikinci büyük kentiydi ve bin üç yüz kırk birden beri burada bulunan ayrılıkçı bir grup şehri istediği gibi yönetiyordu. İmparator burayı ele geçirmek için bin üç yüz ellide Orhan Bey'den yardım istedi. Osmanlılar Süleyman Paşa'nın önderliğinde Trakya'ya çıktılar. İmparatorla birleşip Selanik'e doğru ilerlediler. Şehre daha varılmamıştı ki Orhan askerlerine Anadolu'da ihtiyacı olduğunu söyleyerek oğlunu geri çağırdı. Kantakuzen elinde az sayıda adam olmasına rağmen Sırpların elindeki bazı yerleri ele geçirip Selanik'teki isyancıları bertaraf etti. Bu başarının etkisi çok sürmeden Roma'nın başı başka bir belaya daha girdi. Marmara'da kolonileri bulunan Venedik ve Ceneviz, Karadeniz ticaretinde üstünlük kurabilmek adına bin üç yüz elli bir yılında birbirlerine girdiler. Doğu Roma bir anda kendini Venedik'in yanında savaşta buldu. Öte yandan genç Ioannis Paleologos tekrardan güçlenmişti. Destekçilerini ardına aldı ve Kantakuzen'in Edirne'deki oğlu Mateos Asanis'in üzerine yürüdü. Şehri kuşatıp ele geçirdi. İç savaşın yeniden başlayacağı korkusuna kapılan İstanbul'daki Kantakuzen, yegane müttefiki Orhan Bey'den bir kez daha destek istedi. Süleyman Paşa büyük bir kuvvetle Boğaz'ı geçti. Mateus'la bir araya gelip Edirne'ye saldırdı. Taarruz başarılı oldu ve Türkler Edirne'yi imparatorun oğluna teslim ettiler. O kış bölgeden ayrılmayan Süleyman Paşa, donmuş Meriç Nehri üzerinde beşinci Ioannis'e yardıma gelen Sırp ve Bulgarları bir muharebede yenmeyi başardı. Bu, Osmanlıların Avrupa'daki ilk büyük zaferiydi.
Süleyman Paşa Anadolu'ya dönerken imparator onunla gelen gazilerden bir kısmına aileleriyle beraber yerleşebilecekleri bir yer olarak Çimpe Kalesi'ni verdi. Böylece Çimpe'de bir Türk kolonisi kurulmuş oldu. Kantakuzen buradaki Türkleri paralı asker olarak kullanma niyetindeydi. Bu Doğu Roma'nın çok uzun yıllardır uyguladığı bir taktikti. Onun bu kararı Tekfur Sarayı'nda ve halkta büyük tepkiye yol açtı. Tepkiler üzerine imparator, şehzadeye Çimpe'yi boşaltması için para teklif etti. Orhan Bey, imparatorla dostluğunu zedelemek istemediğinden onu oyalarken, Süleyman Paşa kaleden çıkmayı reddedip olayı sürüncemede bıraktı. Hatta bir ara Kemer ve Lapseki'den karşıya geçirdiği askerleriyle Çimpe'ye çok yakın Bolayır'ı aldı. Bolayır, Rumeli'ye yapılacak akınlarda merkez olma niteliği taşıyacaktı. Türklerin buradan ısrarla gitmek istememelerine Doğu Roma çok sesini çıkaramadı. Osmanlıların Gelibolu Yarımadası'na tutunmalarını sağlayan şeylerin başında az önce bahsi geçen Ceneviz-Venedik Savaşı geliyordu. Bizans bu savaşta Venedik'in yanında yer almıştı. Ceneviz ise kendine müttefik olarak Aydın ve Osmanoğullarını seçmişti. Orhan Bey Cenevizlerle yakınlaşıp bir ittifak anlaşması imzalamıştı. Bu, Osmanlıların Avrupa ülkeleriyle yaptığı ilk büyük yazılı anlaşmalardandı. Venedikliler filolarını Marmara'dan çekince bu işten en zararlı Doğu Roma çıktı. Pek çok kolonisini Ceneviz'e kaptırıp Karadeniz ticaretindeki söz hakkını kaybetti. Kantakuzen'in işte buradaki yenilgisi Osmanoğullarının Çimpe'de kalıcı bir şekilde yerleşmesine zemin hazırladı. Üst üste alınan başarısızlıklar üzerine Kantakuzen bir dizi tedbir almak mecburiyetinde kaldı. bin üç yüz elli üçte beşinci Ioannis'i ortak imparatorluk vazifesinden alıp sürgüne yolladı. Oğlu Mateos Asanis Kantakuzinos'a eş imparator olarak taç giydirdi. İdari değişiklikler yapıp oğlunu Trakya'yı savunması için Edirne'ye yolladı. Bu hamlelerin dinamizm getireceğine inanıyordu. Gel gelelim onun bilmediği şey, bu saatten sonra hiçbir hamlenin Bizans'ı kurtaramayacağıydı. iki Mart bin üç yüz elli dörtte Gelibolu Yarımadası büyük bir depremle sarsıldı. Bu zelzele o kadar kuvvetliydi ki pek çok kale ve kasaba yerle bir olmuştu. Artçıları takiben bastıran Mart kışı halkı perişan etti. İnsanlar hayatlarını kurtarabilmek için deniz yoluyla başka yerlere göç ettiler. Deprem sonrası Çimpe'yi kontrole giden Süleyman Paşa, boş bulduğu Gelibolu ve etraftaki kalelere girip Osmanlı sancağını dikti. Buranın ele geçirilmesi Osmanlı tarihinin dönüm noktalarındandı. Bölgeye iyice tutunmak isteyen Osmanlılar yerle bir olan yarımadaya Türkmen obalarını yerleştirmeye başladılar. Gelibolu hızla yeniden nüfuslanmaya başladı. Yıkılan surlar tekrardan yükseldi. İmparator tüm yarımadayı boşaltması için Süleyman Paşa'ya para teklif etse de bunu kabul ettiremedi. Yaşlı ve hasta Orhan Bey'e ricada bulunsa da kâr etmedi. Türklerin yeni yurt tuttukları Rumeli'den gitmek gibi bir niyetleri yoktu.
Osmanlılar yönlerini batıya çevirseler de Anadolu'daki siyasi gelişmelere sırtlarını çevirmiş değillerdi. Eretna Devleti'ndeki taht mücadelesini yakından takip ediyorlardı. Cafer ve Mehmet Beylerin Sivas Emirliği için yaptığı mücadele Eretnalıların bazı şehirlerdeki otoritelerini zayıflattı. Bu şehirlerden birisi Konya, diğeri Ankara'ydı. Konya'yı alan Karamanoğulları Ankara'yı da gözlerine kestirmişlerdi. Rumeli'den bu iş için dönen Süleyman Paşa erken davranıp şehrin fiili hakimi olan Ahi Teşkilatı üyeleriyle anlaştı. Osmanlı'nın kuruluşunda Ahilerin çok önemli rolü vardı. Bu yüzden Osmanlı Şehzadesi'nin onlarla anlaşması çok da zor olmadı. Süleyman ordusunu toplayıp Bolu üzerinden ilerledi. Sivrihisar ve Ankara'ya gelerek buraları babasının beyliğine kattı. Ankara'nın alınması, ileride yaşanacak Osmanlı-Karamanlı mücadelesinin gerekçelerinden birini teşkil edecekti. Tekrardan Trakya tarafına dönecek olursak, Türklerin Gelibolu Yarımadası'na iyice yerleşmesi, Kantakuzen'in politikasının iflasına ve İstanbul'da büyük bir krize neden oldu. Şehirde işler imparatorun aleyhine döndü. Halk artık onu istemiyordu. Durumu değerlendirme arzusundaki beşinci Ioannis, Bozcaada'dan gizlice ayrılıp yirmi iki Kasım bin üç yüz elli dörtte İstanbul'a geldi. Büyük bir sevgi gösterisiyle karşılandı. Vaziyetin kötü olduğunu anlayan Kantakuzen, oğlunun görevinde kalmasını şart koşarak imparatorluk tacını kenara bıraktı. Siyahlar bürünüp bir keşiş olmayı tercih etti. Osmanlılar için en sevindirici gelişme Sırpların cephesinden geldi. Bir Balkan İmparatorluğu kuran Stefan Duşan, Papa'dan da aldığı destekle Türklerin ilerleyişine son vermek, İstanbul'u ele geçirmek için hazırlanıyordu. Kuşkusuz bölgenin en güçlü adamı Türklere karşı Bizans'tan daha etkili savaşacaktı. Talih Osmanoğullarına daha önce olduğu gibi bu sefer de güldü. Stefan Duşan bin üç yüz elli beşte öldü. Kurduğu yapıda kısa süre sonra dağılıp gidecekti. Kantakuzen Türklere karşı daha uzlaşımcı politika güderken, İstanbul'da yönetimi ele geçiren genç Ioannis doğrudan Türklere savaş açtı. Durum karşısında Osmanlılar Kantakuzen'in oğlu Mateus'un yanında yer alıp İstanbul üzerindeki baskılarını arttırdılar. Evrenos Gazi Keşan, Hacı İlbey Malkara, Süleyman Paşa da bizzat Tekirdağ tarafına akınlar düzenleyerek yağmalar yaptı. bin üç yüz elli yedide yaşanan garip bir olay Türk akınlarını bıçak gibi kesti. Seksenine merdiven dayamış Orhan Bey'in Theodora'dan olan küçük oğlu Halil, İzmit Körfezi'nde sandalla dolaşırken korsanlar tarafından kaçırılıp Foça'daki Bizans kalesine götürüldü. Orhan Gazi sevgili oğlunun kurtarılması için beşinci Ioannis'ten yardım istedi. Bu imparator için bir fırsattı. İmparator Orhan'ın karşısına bazı tekliflerle çıktı. Doğu Roma'nın borcu silinecek, Rumeli'deki ilerleyiş durdurulacak, Mateus desteklenilmeyecekti. Süleyman Paşa bu şartları kabul etme taraftarı değildi.
Benzer vakitlerde Rumeli Fatihi Süleyman Paşa bir av sırasında kaza ya da bir suikast neticesinde öldü. Orhan Bey kendisinden sonra beyliği yönetecek oğlunun kaybıyla ikinci bir şok yaşadı. Halil'i de kaybetme korkusuyla Bizans'ın sunduğu teklifi kabul etti. Osmanlı desteğini kaybeden Mateus, Sırplar tarafından bin iki yüz elli sekizde esir edilip İstanbul'a yollandı. İmparator iki yıl sonra Halil'i kurtarıp İstanbul'a getirdi. Burada bir törenle kızı İren'le Osmanlı şehzadesini nişanladı. Halil'i bizzat Kocaeli'ye kadar götürüp Orhan'a teslim etti. Osmanlılarla yeni bir barış dönemine girmek istediği için kızıyla nişanladığı Halil'in veliaht yapılmasını istedi. Orhan Bey bunu onaylayınca ilişkiler yeni bir boyut kazandı. Türk kültüründe veliahtlık kavramı bir şey ifade etmiyordu. Hem ağabeyi Süleyman Paşa yerine Rumeli'deki gazilerin başına yollanan Şehzade Murat'ın bu anlaşmaya sıcak bakması düşünülemezdi. Murat, taht yolunu açabilmek için fetih politikasına devam etme niyetindeydi. Kardeşi Halil'in kurtarılmasından sonra bu niyetini gerçekleştirmek için kolları sıvadı. Doğu Roma ve Papalık, Murat'ı durdurmak için Saros Körfezi ile Lapseki'ye çıkarmalar yaptıysa da bunlar Murat'ı durduramadı. Şehzade ve Uç beyleri bin üç yüz elli dokuz bin üç yüz altmış civarında planlı bir fetih hareketine giriştiler. Hedefleri Edirne'ydi. Murat'ın kendisi sırasıyla Batanos, Çorlu, Misine ve Lüleburgaz'ı ele geçirip Edirne-İstanbul yolunu kesti. Evrenos ve Hacı İlbey gibi uç beyleri ise Meriç Havzası'ndaki hisarlarla uğraşmaktaydılar. Bir kol Malkara üzerinden Kuleli Burgaz ve Dimetoka'yı alırken, diğer bir kol Keşan üzerinden İpsala'ya sarktı. Bir sonraki süreçte Murat, beylerini Baba Eski'de toplayacak ve Edirne'ye yürüyecekti. Bu fetih hareketi hakkında ihtilaflı olan noktalardan birisi Orhan Bey'in bu icraatlar sırasında hayatta olup olmadığıdır. Orhan Bey'in ya da artık kendisi için uzun süredir kullandığı ünvanıyla Sultan'ın, Murat Bey'in seferinin öncesinde, sefer sırasında ya da Edirne'nin fethinden sonra vefat etmiş olma olasılığı vardır. Kaynaklar onun bin üç yüz elli dokuz, bin üç yüz altmış ya da bin üç yüz altmış ikide öldüğü hakkında farklı rivayetler aktarmaktadırlar. İster yaşlanıp bir köşeye çekilmesinden, ister vefat etmesinden kaynaklı olsun, Osmanlı'nın geleceği artık Murat'ın ellerindeydi ve Orhan Bey'in çağı kapanmıştı. Görüldüğü üzere Orhan Bey, hayatı boyunca Doğu Roma'nın içine düştüğü her kötü durumdan azami derecede yararlanmayı bildi. İç savaşlar, işgaller, ekonomik çıkmazlar, sosyal ve dini ayaklanmalar, depremler, hastalıklar ve aklınıza ne geliyorsa hepsi Doğu Roma'nın düşüşünü, Orhan Bey'in ise yükselişini hazırladı. Bu videomuzda genelde fetihleri üzerinde dursak da o, bu askeri faaliyetlerinin yanında gerçekleştirdiği siyasi, idari, ekonomik ve sosyal icraatlarıyla babası Osman Gazi'den aldığı küçük beyliği sağlam temelli bir devlete dönüştürdü. Ardında kökleri Anadolu topraklarında, dalları ise Balkanlarda büyüyen ulu bir çınar bıraktı.